Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir gün herkesin T C L Plex'te olacağı gibi ben de bugün T C L Plex'te oldum arkadaşlar. Ee, çok araştırdım internetten. Ee, kullanıcı yorumları ve e, üreticinin taahhütlerine bakarak ben de bir T C L Plex White beyaz aldım arkadaşlar. Bunu e, görmüş olduğunuz gibi jelatinini bile açmadım. E, merak eden ya da almak isteyen kullanıcıların görmesi için içerisinden ne çıkıyor, nasıl bir yapıya sahip birlikte incelemek istedik arkadaşlar. Açalım paketini. Heyecanlıyım. Kamerası, işlemcisi e, çok iddialı bir telefon. Evet, jelatinimizi açtık. Kutumuzu açalım. Böyle sade, e, şık bir görmüş olduğunuz gibi kutusu var arkadaşlar. Kutuyu açar açmaz bizi e, Türkiye distribütörü Bilkom, Bilkom güvencesiyle isimli küçük bir kitapçık karşılıyor arkadaşlar. Bunun içerisinde de e, servis noktaları, iletişim bilgileri var ve bu durum güven veriyor. Tüm e, illerde bulunan servislerin adresleri, telefon bilgileri güzel bir şey. Yine aynı şekilde İngilizce bir karşılama metni var. Bu muhtemelen e, evrensel bir metin. Tüm ülke piyasalarına sürdüklerinde e, koydukları bir metin. Bu da güzel. Ve telefonumuz arkadaşlar. Güzelce görmüş olduğunuz gibi çıkartabilmemiz için bir tutma yeri yapmışlar. Telefonumuzun önü kapalı, arkası kapalı. Ya arkadaşlar çok müthiş bir e, ele oturması mı diyeyim. Çok müthiş bir hissedilirliği var telefonun. Çok hoşuma gitti şu an. Telefonumuzu bırakalım. E, kutu içeriğimize devam edelim. Telefonumuzun tabutunu alalım. Artık her telefonda standart gelen iğnemiz var. Şurada görüyorsunuz. Artık bu her telefonumuzda standart geliyor. Evet arkadaşlar, bunun içerisinde de görmüş olduğunuz gibi bir tane şeffaf kılıfımız var. Ve hızlı başlangıç ve kullanım kılavuzları çıkıyor arkadaşlar kılıfımızın içerisinde. Ve kılıfımız da gerçekten mükemmel.
Arkadaşlar kılıfın üst tarafı sert plastik ama iç tarafında bilmiyorum kamerada gözükmez muhtemelen. İğne ucu kadar nokta nokta her tarafında silikonlar var ve muhtemel telefonun e, arkadaki cam yüzeyinin, sert yüzeyinin çizilmemesi için yapmışlar ve müthiş düşünülmüş, müthiş hassasiyetli bir kılıf. Kılıfımı kullanır mıyım bilmiyorum. İlerideki dönemde bakacağım. Ee, diğer e, arka, arka yüzeyi çok sert olduğu için muhtemelen kılıfı kullanmam gerekecek arkadaşlar. Şarj kablomuz çıkıyor arkadaşlar buradan. Şarj kablomuz. Diğer tarafında da muhtemel şarj adaptörü vardır. T C L Plex'lerde arkadaşlar e, bence en büyük eksiklik kulaklık çık çıkmıyor arkadaşlar. Orijinalinde kulaklık yok. Ama bence e, bir cep telefonunun içerisinde muhakkak kulaklık çıkmalı. Orijinal şarj aleti bayağı ağırlı ve gerçekten kalite olarak müthiş hissediyorsunuz kaliteyi. E, bir buçuk amper, beş volt, üç amper, beş volt üç amper, dokuz volt iki amper, on iki volt bir buçuk ampere şarj ediyormuş arkadaşlar. Bu şarj aletimiz. Şarj kablosu da e, güzel duruyor. Kılıfımız. Kılıf da gerçekten kaliteli demiştim zaten. Kutumuzu kapatalım. Kılıfımızı da e, dışarıda bırakalım. Ve arkadaşlar gelelim telefonumuza. Telefonumuzu açalım arkadaşlar. Nasıl bir sistem yapmışlar? Evet. Direkt yukarıya iterek ben poşetini kopartmak istemiyorum. Evet arkadaşlar. Telefonumuzu çıkarttık. Ee, umarım gözüküyordur. Telefonun üzeri şu an e, ilk geldiğinde zaten koruma filmi var. Herhangi bir film kaplama gibi bir derdiniz yok. Üzeri filmli geliyor. Arkasında herhangi bir koruma yok. Ama ön tarafı filmli geliyor. Gerçekten çok güzel bir hassasiyeti var arkadaşlar telefonun. Yani ben kaliteyim diyor telefon. Kesinlikle müthiş bir hassasiyeti var. Telefonumuzu açalım. Evet. T C L firması bu telefonda e, özellikle e, ekran konusunda çok iddialı olduklarını söylemişlerdi. E, ilk izlenimim kesinlikle kameraya da görüyorsunuzdur umarım. Müthiş doygunluklu renkleri veriyor şu an. Daha açılış ekranımız. Evet, dilimizi seçelim. Türkçe, Türkiye ve Kıbrıs seçenekleri de var. Başlat diyelim. Sim kart takmadığım için geçiyorum. Kablosuz ağa bağlanacağız.
Şu an güncellemeleri denetliyor. Ağa bağlandığımız için. Muhtemelen de güncellemesi vardır. Eğer varsa daha sonra yapacağım arkadaşlar. Şimdi videoda uzatmak istemiyorum bunu. Ekran doluluk oranını görüyorsunuz. Bu ekranı e, muhtemel ayarlardan şu en alt kısmına kadar doldurabiliyorsunuz. Şu an burada araç çubuğu açık. E, uygulama verileri kopyalayın diyor. Kopyalama diyoruz. E, arayüzde görebildiniz mi bilmiyorum. E, iPhone'dan veri aktarımı için, eğer iPhone'dan buna geçiyorsanız veri aktarımı için özel bir e, ara yazılımı var arkadaşlar. Bir mail adresimi gireceğim ben. Ee, kabul ediyorum diyelim. Google hesabımızı bir daha uğraşmayalım. Kendi şahsi telefonum olacağı için bir problem yok. Google Drive yedeklemesini kapatayım. Parmak iziyle kilit aç. Kendimize bir pin oluşturuyoruz. Defalarca tarattırmamız gerekiyor. Parmak izimiz de eklendi. Yüz tanımayla kilit aç. Bunu da kabul edelim.
Yüz tanımamızı da yaptık. Google Asistanımızı devreye aldık. Son rötuşlar yapılıyor demiş. Baskın el, sağ elimizde kullanıyoruz. Ee, renk ayarları arkadaşlar. Bunları daha sonradan yapacağız zaten. Kurulumumuz tamamlandı. Şu izinlerimizi verelim. İlk kurulum izinlerimiz. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten telefonun e, ekran çözünürlüğü, ışığını biraz daha aydınlatmasını açacağım iyi görebilmeniz için. Evet. Rüya gibi renkler arkadaşlar, görüyorsunuz. Gerçekten e, T C L firması e, müthiş bir cihaz yapmayı başarmış arkadaşlar. Daha sonra cihazla ilgili bir ayrıntılı e, ayarlamalar videosu da çekeceğim arkadaşlar. E, bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.